Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte Escape Simulator'da atölyeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu cuma Scientist Office Part 3'ü deneyeceğiz. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Evet gençler, iki cuma önce Part 1'i, bir önceki cuma Part 2'yi, bu cuma da Part 3. Daha 4'ü çıkmadı. Ben yine bir bakarım kendisine. Çıktıysa hemen bir sonraki cuma siz 4. parti izlersiniz. Çıkmadıysa da artık ileride çıktığı zaman biz yine bulmacalar listesine, Escape Simulator listesine ekleyeceğiz ama araya biraz şey girmiş olacak. Birinci bilim adamını bulduk. Birinci bilim adamı araştırmacıydı. İkincisi cerrahtı. Cerrahın evindeydik geçen galiba. Şu anda sanırım arkeolojinin evindeyiz.
Sis geldi. Bir sis geldi. Au. Geldi.
Aynen dördüncü oda part daha gelmemiş gençler. Bir şey yok içinde.
Aa bak burası açıldı.
FPS! FPS!
Bu araştırmacıymış Kaan.
Researcher. O zaman random gidiyor gençler. Bize Researcher, Sergeant, arkeolojik ve mathematician demişti.
E ne oldu?
Bir şeye bastın, içeri girdik. Bu anahtarmış.
Ne güzel. Crowbar'ı ne güzel de gizlemiş.
Öf, yemin ediyorum. Üstünde anahtar olan bir tane kitap buldum. Bu Red Book sağa sola oynayabiliyor kanka. Aa, bunların hepsi oynuyor sağa sola. Tamam.
Bir tane yapboz buldum. Dolaba koydum. Dolaba diyorum şeye. Şu. Yapboz parçası vardı.
Bir tane de ben buldum.
Crowbar'la şunu açacaksın galiba Kaan. Fix bunda.
Papi.
Açılmadı mı? Ha.
Aa, direkt söktük bu sefer kanka.
Bunu şu duvara koyuyorsun galiba.
Okey.
Şu bir yeri açıyor galiba. Basınca sağa sola gidiyorlar. Bunlar bir şeyin şifresi ama.
Hı. Bir tane daha puzzle buldum.
Tamam. Bir tane de şurada varmış.
Boş kitaplar. Brush buldum. Brush. Brush'ı nerede kullanabilirim?
Fırça. Bir şeyin tozunu alacağız kesin gene de fix.
Ha, burasıymış.
Toz mu aldın?
273 yazan şurayadır. Ha, hele şükür 3. partta getirmişler şu tıklayınca zoomlayan. Selçuk böyle yapabiliyor gençler de. Uzaktan olunca ben bile zorlanıyorum yani.
Abi ben yapamıyorum. Yaşlıyım ben.
Ve o mouse'undan dolayı dedi.
Gözüm kesmiyor.
Gözüm görmüyor, görmüyor. Şu not, sanırım orası, şurası var ya. Şu notla ilgili bir şey.
Hı. Neresi neresi? Ha şu.
Onunla ilgili olabilir.
Yerde bir görsel var. Kesin ona göre şu şeyi düzenleyeceğiz ama sağını solunu. Sağa sola çekiliyorlar ya. Sonra dolap açılacak. Aradan bir şey çıkacak da. Neye göre acaba? Saat de oynuyor burada.
Brush'ı da kullandım. Crowbar var. Crowbar'ı da başka yerde kullanmıyoruz. Ya mesela şey de yapılabilirdi. Crowbar'ı kullandım. Baba patladı ha. Değil mi? Yani. Değil mi? Size de. Cele. Alchemy Recipe diye bir kitabın şeysiymiş. Ne kaliteli kitap. Kitapların kalitesi bile artmış ya.
Aa bak rastgele yaptım açıldı ha Kaan.
Nasıl becerdin onu ya?
Vallahi rastgele sağa sola oynuyordum çıktı.
Bir tane kaldı.
Ama
Bir dakika, acaba sen mi yaptın?
şurada yerde masanın altında.
Aa! <laughs> Bittiyse puzzle çok hoşuma gider ha.
Ama mantığını anlamadım. Rastgele yaptım.
Boş ver. Olduysa karışma kanka.
Ha ben demin şu yoldan gittiydim.
Şundan mı?
Bundan şu açıktan gittiydim şuradan.
Oradan bence geldik kanka.
Bence buradan gittik az önce.
Yok, buradan geldik.
Hmm,
Sen şu kapalı olandan gittin. Şundan. Aynen, kırmızı oda burasıydı. İki tane daha var.
tamam.
Odamız. Bir dakika. Bunda bir şey yok. Ha. Tamam, anahtarı koydum ben. Buraya anahtar koyuyormuşuz. Hadi gidelim.
Hadi sen bundan mı?
Hı hı.
Girdim.
Şemsiyelik şifreymiş. Şifreyle gözüküyor. Bir şey yok. Burada bir to do list var. Got this guy want to stop calling me. Repair the
Burada bir düğme var. Basayım mı?
Ha?
Ne oldu? Basınca.
748 yazan şey açıldı. 748. Şuraya mı yazıyoruz acaba? 748. Aynen.
Ses duydum ama.
Şu adamın bacağı çalışmaya başladı.
Aa, kerpeten var burada. Evet bak şunları çekiyorsun. Çivileri. Ne oldu? Bir şey oldu.
Bende bir anahtar var da buraya girmiyor bu.
Buradaki aletlerle kafasını mafasını açacağız galiba ya.
Hı. Beynini buldum mesela. Beynini ama takamıyorum kafasını açamadığım için.
Şurada bir tornavida var. Üstünde de işaret var ama bir de sen baksana Kaan.
Ama bunu kullanacağız. Şimdi değil ama. Tool var. Üçgen.
To do list. Şeyleri çıkar diyor. Nail'leri. Bacağı düzelt. Çıkartmadığımız çivi kaldı mı? Nail'lerin hepsini çıkarttık çivilerin. Bacağını düzelttik. Beynini şey yap.
Beynini nasıl açacağız onu anlamadım.
Burada kart gibi bir şey mi var? Çekecek miyiz onu? Şey nereye düştü? Onu da çekecek miyiz acaba?
Medikal denedim onu, olmadı.
Neydi onun adı ya? İsmi gelmedi aklıma. Çivileri çektik ya.
Pliers. Pliers'mış ismi.
Onun açıldı mı?
Şemsiye var bende. Şemsiyeyi ne yapayım?
Bak şurada anahtar var. Şemsiyeyle ona uzanacak olabilir misin?
Öyle yaptım.
Tamam.
Vidayla mı sıkacaksın? Vida sendeydi galiba. Şey tornavida.
Ne vidası ya? Vida yok ki.
Tornavida. Elinde
Ya, var da neresini sıkacağım?
tornavida.
Sıkılmıyor ki.
İki tane anahtar yeri bu mu girecek acaba?
Tamam, soktuğun zaman oraları giriyor zaten ona.
Ha.
Tornavida yerim var ama nereye takıyoruz bunu hiç anlamadım.
Kafayı geri mi kapatacağız?
Hı, tamam. Oldu.
Ne oluyormuş?
Beyni eline alıyorsun, öyle vidayı takıyormuşsun.
Hmm.
Tamam, bunu da bitirdik. Taktım. Bir tane kaldı kanka, hadi gidelim.
Değişik.
Çağdan çağa atlıyormuşuz gibi hissettiriyor musun sen de? Şurada bir arkada kapalı yer var. Kasar. Abi 1700'lü yılların şeyleri var ama <laughs> 2020'li bilgisayar görüyorum.
Ay şurada anahtar gibi bir şey var Kaan.
Achillea Steam Stem.
Aa bak şurada da var çiçek. Çiçekleri bir yere koyacağız herhalde biz sırayla.
Camellia Petals. Aa, Axe'la ilgili bir şey yapabiliyorum.
Kesin şunu kıracaksın kanunla.
Aynen öyle. Anahtar çıktı içinden.
Yukarıya çıkarıyoruz mu? Yok.
Anahtarla bunu açtım. Bir çiçek de buradan çıktı. Screwdriver'la şunu, bir de crowbar'ı buraya geri bırakıyorum. Kağıtta şey yazıyor. Taratın bunları diyor. Ha. Notlar çıkardı. Tamam. Kağıtta başka ne yazıyor kanka? Oku şey ettin mi?
Bulmacayla ilgili bir şey yazmıyor ya.
Tarayıcıyı ben oradan anladım ama.
Şu şemsiyeyi kullandın mı bir yerde?
O geçen şeydeydi. Geçen.
Ha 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 gel gel. Şuralara asacağız bunu. Şimdi bir tanesi diyor ki Camellia Flower Asya. The plant also called science name Camellia japonica. Japonya'ya asıyorum.
Ama o zaman Japon koy.
Forget me small flowering.
Çok batıda diyor.
Northern Hemisphere symbol and love respect expect for West. Bunu anlamadım hiç.
Valla batı sadece batısını anladım. Başka bir şey yok. Onu sırayla deneriz ya. Üçüncüye bakalım.
Achillea Grove Flowering Primarily Europe. Europe'a neresi olur ki Europe'a? Burası mı Europe?
Diğerini bir daha batıya bir koysana. Oldu mu? Bir ses duydum.
Şey bip bipledi de. Kapı açılmadı o zaman olmadı demek. Avrupa'yı bırak. Yanlış diyor.
O zaman Avrupa sabit kalsın. Şunu oynatalım kan. Şunu. Pardon. Bir inatla onu alıyorum.
Hı hı.
Ama istiyor bunda ya. Bir dakika.
Bunda da
Forget is high in mountain meadows yani North
mitolojik karakter Achilles. Bu şey. Bu Yunanistan. Tamam. Bu Yunanistan burası.
West Batı değil mi ya? Batıya koyuyorum.
Şuraya koy. Şuraya koy.
Pardon. Acaba İtalya'nın batısı mı? Bu batı.
Oğlum sen Japonsun değil mi? <laughs> Eminiz ondan.
Also forget me not the so plant grow high in
Achilles acaba Avrupa diyor. Well tempered.
Myosotis. Myosotis. Myosotis'te de çok şey ismi var ya. Yunan ismi gibi.
Tamam onu oraya koy. Yunanistan'a koy. Ben bunu buraya koyayım.
Ya başka bir tane daha mı var acaba? Kenarda köşede çiçek. So. Aynen öyleymiş.
Başka da mı var?
Evet. Aloe vera. Arabia'da Peninsula'daymış. Arabistan'a mı koyayım bunu?
Ha, o zaman evet. Arabistan yeri yok ama. Bir daha bir okuyalım.
Aloe genus more species plant originally found Arabian Peninsula. It's also found many tropical, semi-tropical. Madagaskar tropikal değil mi? Aa, oldu.
Bakayım sırası nasılmış. Ha tamam, Batı dedi. Tamam, direkt Batı'ymış bu.
Tropikalde Madagaskar.
Madagaskar.
Oraya şeyden geliyor tropikal.
Tamam.
Madagaskar diye çizgi film vardı ya 3 tane.
Ha,
E bitti, bu muydu yani? Beyaz ışığa yürüyoruz çünkü yakında bir patlama yaşadık. Nasıl yaptınız lan?
buraya mı gideceğiz? E ana üçüncü anahtarı takmadık.
Taktım mı?
Taktın mı?
İkinci oyunda asansörle aşağı inmiştik gençler. Üçüncü oyunda yukarı çıktık.
<laughs>
Birinci oyunun olduğu yere geldik. Aynen öyle. Birinci oyunda burada gençler 4 tane şey vardı. Selçuk şu camdan dışarı bakıp puzzle'ı çözmüştü. Arka...
Burada kapıyı mı kıracağız acaba? Burada bir çekiç var. Ne diyor? Ofis malzemeleri sonunda evime geldi diyor. Ben yapacağım. Ha, en azından cam göz hala güvende diyor. Büyük ihtimal gözü kıracağız Kaan.
<laughs>
Kırdın mı? <laughs>
Tarihte geriye mi gittik acaba? Orası doluydu çünkü. Bilmiyorum ki.
O bitkili kısmı sevemedim. Gerisi fena değil.
Yani ya 4 tane lazım deseymiş biz de ona göre arasaymışız, boşuna zaman yememişseymişiz. Güzel olabilirmiş. Ama yani 3 oyunda fazla büyük bir beklentim olmadığı için ve de kötü oyun olmadıkları için beğendim tuşuna basıyorum. Umarım Scientist Office Part 3'ü de beğenmişsinizdir. Biz dördüncüsünü bekleyeceğiz. Dördüncüsü geldiği zaman sizlere sunacağız. Haftaya Cuma görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.